Ben öncelikli olarak Olay Türk ailesine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Yeni mekanlarının, yeni tesislerinin çok güzel bir kurum oluşturmuşsunuz. Gerçi kökleri geçmişe de dayanan güçlü bir medya kuruluşu. Yeni yerinizin sizlere, Kayserimize, Kayseri siyasetine, Kayseri sporuna, Kayseri camiasına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, siz siyasetin de tanıdığı bir isimsiniz. Spor, siyaset de var. Sizi bulmuşken de siyaseti sormadan edemeyiz. Siz vatandaşla ziyaret ediyorsunuz. Ne tür dertler var? Siyaseti nasıl görüyorsunuz? Ondan da kısaca.
Evet. Sayın Zengin, biz tabii sizin de belirttiğiniz gibi siyasetin içerisindeyiz. Hem iş adamı kimliğimizle hem siyasetçi kimliğimizle zaman zaman seyahatlerimiz oluyor. Vatandaşlar bir araya geliyoruz. Ekonomist kimliğimizle toplantılara katılıyoruz. Ben ne yazık ki saraydan bakış açısıyla aşağıdan bakış açısının uyumlu olmadığını görüyorum ben. Her ne kadar yukarıdan işlerin iyi gittiği söylense de, ekonominin iyi gittiği söylense de biz halkla, sanayiciyle, esnafla iç içeyiz. Köylüyle, çiftçiyle iç içeyiz. Oradan aldığım izlenimler hiç de olumlu değil. Ülkenin geldiği nokta, borç yükünün neredeyse 18 yılda iki katına, 3 katına çıkmış olması, gelirlerin bir türlü artırılamamış olması, var olan fabrikaların, var olan yatırımların satılmış olması ülkeyi son derece geriletmiş noktada. Bizler milli geliri 12 bin, 13 bin dolarlara çıkan bir ülke, bu son yılki yaklaşık bir gelir, milli gelirler açıklanacak, yaklaşık 9 bin dolarlar seviyesine düşmüş. Siyaseten bir karmaşa içerisinde ülke, işte bu açıdan yaşanan olayları görüyoruz. Ne var sanki üniversitede öğrenciler, öğretim üyeleri kendi yöneticilerini seçseler, rektörlerini seçseler, bu konuda iktidar baskıcı olmasa, onlara o imkanı verse, tüm dünyada uygulanan uygulamaları yerine getirse, bu gerginliklerden uzak durulsa, bence son derece faydalı olur düşünüyorum. Türkiye'nin hızla kavgadan uzaklaşması gerekiyor. Bir ortak akılla yönetilmesi gerekiyor. Ne yazık ki kutuplaşma, ayrışma son derece had safhada. Bu dilden şiddetle uzaklaşılması düşüncesindeyim ben. Bizler sorunlarımızı ancak bütünleşerek, birleşerek çözebiliriz. Ben hem iktidar kanadına hem muhalefet kanadına daha ılımlı açıklamalar yapmayı telkin ediyorum. İktidarın da her zaman dinlemesi gerektiğini düşünüyorum. Muhalefetin önerilerini dikkate alması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu şekilde sorunlar çözülebilir, giderilebilir ve ülke refaha erişebilir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olasınız, sağ olasınız.